Pull up the thing gon' turn up.
Ne konuşalım istiyorsanız onu konuşalım istedik.
Geçen bir tane hoca diyor ki Allah'ım canımızı cuma günü al ama bu cuma değil.
Sıradan ve sürüden olmayın. Yukarıda şunu söyledim. Başkanım, buradaki arkadaşlara daha öncesinde ayarlamadık. Herhangi bir listeden seçmedik. Aşağıda her şeyi sorabilirler size. Dedi ki ne güzel eğer böyleyse.
Hata yapmaktan korkmayın.
Kıskandığınız bir ilçe var mı?
Zor dedim de bu kadar da değil yani. Siz bu gençler olarak çok daha güçlü bir Türkiye sizinle yakalayacağız.
Hata yapmazsanız o zaman bir şeyleri yapamayan, yapmaktan da sürekli korkan insanlar oluyorsunuz.
Yeah, yeah. Pull up the thing gon' turn up.